Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz. Videoyu geç başlattım biliyorum. Çünkü şeyden, ne şeyden, bir şey oldu, o yüzden geç başlattım. Söyleyeyim ne olduğunu, sizden gizlim saklım falan yok. Arka plandan bir şey açacaktım da çıktım böyle Windows tuşuna bastım, çıkıverdi o da. Bu arada bir can eklendi. Hemen toplayalım şunları. Buna basınca korktum lan, bir şey patlayacak falan sandım. Hemen şu yan adamın adasına gitmek istiyorum. Bugün ben eski videoları eski kanala koymuştum da kusura bakmayın. Eski kanalım vardı, ismini söylemeyeceğim şimdi. Ona koydum da mouse sesi çok gelmiş onda. Baya baya gelmiş. Bu videoda gelmeyebilir yani. Çok az gelebilir. Çünkü bu videoda mikrofonum baya uzakta. Hadi görüşürüz. <laughs> Adamı da bayağı komik öldürdük. Adam niye almamış bunları acaba? Hiçbir fikrim yok. Bir saniye, köylü sesi geliyor. Harbi harbi köylü sesi. Abicim sen niye bunları almıyorsun? Bakalım. Allah! Lan düşüyordum. Yanda adam yok. Onun itemlerini alalım. Adam gelişmiş bayağı yalnız. Adam iyi arkadaş bu arada. Kırılmıyor mu diyecektim ben. Bu arada Huawei Acepax pack'indeyim arkadaşlar. İndirmek isteyen Huawei 64X Acepax yazarsa çıkar zaten. Hemen abi. Oha oha! Abi! Abi! Size yemin ederim. Size yani yemin ediyorum hilem falan yok. Bir ok sıkarsa gittik. Abi yemin ederim bak, size yemin ediyorum. Yani Allah çarpsın ki yok yani. O derece yemin edebilirim. Abi ne oldu lan? Abi yemin ediyorum bakın. Hilem yok. Dur ne oldu lan? Bir saniye, lag falan mı oldu? Abi şu an çok mutluyum. Bunu ben yani bu oyunu yenemesem de YouTube'a koyacağım. Çünkü hepsi bir şey oldu yani. Abi bir saniye yazacağım bunu ben chatte. Yere düştüm. Geri attı. Bir kalbim kaldı. Videodayım. Emoş.
Of abi ya. Yemin ederim efsane oldu. Ben bu videoyu atarım abi. Harbi harbi atarım yani. Abi var ya, bir an videoyu durduracaktım. Tam elim F5'e gitti böyle. Sonradan böyle yukarı falan çıktım abi, süper oldu ya. Neyse abi, ben bu adama nasıl gideceğim korkuyorum. Yayı falan da var. Bu arada jitter falan yapamıyorum bu arada. Yani hiç yapamadım. Çok kötü yapıyorum ya. Abi ben bu adama gitmem lazım. Aa bunlar tekte mi kurulu? Neyse. Ama abi ya efsi bir şey oldu var ya. Ben atarım bu videoyu, kusura bakmayın da yani. Benim blok kasmam lazım biraz. Şöyle. 3 3. Elim 3'e gitmedi bir anda. Ya bakın hile falan yok. Biraz blok kasalım. Hiç kimse cevap vermedi yalnız ha. Şunu 2'ye koy. FNS makro açık mı bende? Yok. 20 dakika kaldı. Ya şu yazı bir gitsin mi? Gelse ne? Gelse arkadaş keseceğim de. Gelmiyor işte. Ino. Abi Ino nedir ya? Ino. Güvenemiyorum. Video iptal olmasın. Bu arada server'ın IP'sini aşağıda vereceğim arkadaşlar. Oradan da girip oynayabilirsiniz. HiveMC ile aynı mantık. Pluginleri falan adam para vermiş en azından. Kır abi şunları. Yemin ederim. İyi. İyi. Abi ya kesmem lazım bu adamı benim. Tamam. Güzel. Şöyle ipne gülüşü atalım. Abi korkuyorum yalnız ha. Korkuyorum. Video ne olur bir şey yapma. Yok mu? Anladı arkadaş.
Hadi ya, yapmaz iş. Dur. Aa, bu da mı tek tek? Verimlilik. Amına koyayım. Anlıyorum. Tamam. Gel. Adam kesek. Blok var. Lan. Blok. Küfür mü şimdi bu? Ben bir demir kasayım. Beyler, videonun uzun olmasını istemiyorum. Upload hızım da şu an çok yavaş. Ne bu? Abi şimdi onu kırarsam üstümü kapatacak bu şerefsiz de. Dur. Şimdi ben bir demir kılıç yapayım hemen. At. Şöyle hemen bir tane. Ben ne yapıyorum ya? Lan. Abi şu an bir demir kılıç yapamadım var ya. Uzuyor video. Harbi uzadı ya. Dur bakalım. Şimdi buradan adama bir vursam uçar var ya. Ama yapmayacağım bir şey. Adamın adasına gitsem mi? Gidiyorum. Adam meşale mi yapmış o? Bir saniye, bu ışık nereden geliyor? Abi işsiz. Kömürü nereden buldu acaba? Kömürü nereden buldu? P koyacaktım da koyamadım. Kimsenin adasında yok lan. <laughs> Bak şimdi. Şaka lan, yapmayacağım. Abi şimdi sıkıcı olacak video ya. Abi bazen konuşamıyorum, kusura bakmayın. Kır kır. Biz benden geliyor sandım, yemin ediyorum. Dur. Bunun adı neymiş şimdi bilmiyorum da. Odun kır 4 tane gelir karlı olursun.
Düşüyordum. Bir saniye, ben bir şey kırdım buradan. Değişik bir çiçek çıktı. Abi. 184 beyler, bu arada pingim çok az. Ay çok fazla, ne azı. Abi. Şimdi kaç dakikada başlıyor oyun? 15 dakika. 5 dakika olmuştur. Geçmiştir hatta video. Adam varsa kesek. Abi niye FPS düştü yalnız? Hassiktir. Bu arada bizim Agria kranı. Ana gitti lan. Bunun kafalığını giyelim biz. Abi. Makro basarım abi ben buna. Uf, kazandık beyler, ben bu videoyu atarım. Videoyu konuşalım. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı ve dislike'ın sebebini yazarsanız çok mutlu olurum. Makro bastım GB bulumun çok iyiydi. Evet, kusura bakmayın siz de makro bastığım için. Arkadaş da izliyorsa kusura bakmasın. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz... Abi ben niye konuşamıyorum? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.